Açılay.
Efendim?
Nasılsın ya? Hep seyrediyorum, çok beğeniyorum biliyor musun?
Teşekkürler, sağ olun. Fotoğraf mı?
Sen beni tanımadın galiba.
Hayır.
Zerrin ben.
Okey. Ben de Açılay. Ama sen zaten bunu biliyorsun. <laughs>
Ben senin ortaokul arkadaşınım ya, Yıldız Ortaokulu.
Ha öyle mi?
Vay, şöhret oldun, özünü unuttun demek. Kız aynı sınıftaydık ya.
Ay vallahi ben çıkartamadım ya.
Tabii, ünlü olunca hafıza da otomatik gidiyor demek. İnsanın bir yeri kalkınca eski dostlar da pek tanınmıyor. Peki.
Ben gerçekten şey yapamadım ben.
Tamam tamam. Sen artık bizi tanımazsın anladım. Sen artık Cem Yılmaz'ı, Tarkan'ı tanırsın bir tek tabii.
Ne alakası var ya?
Tanımıyor musun?
Ay tanıyorum da.
E ben dedim.
Ya.
Onları tanırsın, arkadaşını tanımazsın dedim. Peki, oldu.
Uy, en nefret ettiğim şey ya. Ünlü oldu, bizi tanımıyor geyiği. Ben böyle biri değilim Emir.
Biliyorum bebeğim, biliyorum. Takıntındır. Aa, sen gerçekten hatırlayamadın mı kızı ya?
Hatırlayamadım. Hatırlayamadım ama böyle bir havalara girmiş gibi de görünmek istemem. Ya en nefret ettiğim şey bu işte. Şimdi bütün eski arkadaşlar toplanıp benim dedikodumu yapacaklar pilav gününde. Gideyim de hatırlamış gibi yapayım, ne yapayım?
Hayda.
Zerrin! Kızım, inanmıyorum şu an tanıdım. Deli! Saçını değiştirdin tabii.
Yo.
Değiştirmedin. Ben bunca sene değiştirirsin diye demek ondan tanımadım. <laughs> Ay! Tatlım, tatlım. Neler yapıyorsun? Nasılsın? Anlat. Bir kahve içelim. Çok özledim. Hadi.
Oldu o zaman. <laughs> Ay kız, vallahi bir an dedim şöhret bunu çok değiştirmiş. Ama şimdi bir ferahladım. O zaman sen bana bir kahve söyle. Kuru kuru olmasın. Bir de pasta bir şey ısmarla. Onu da ısmarlamışken içimiz bayılmasın. Bir de tuzlu söyle.
Ah! Tatlısın.
Ay Allah razı olsun gülüm. Acil ihtiyacım olmasa almazdım. Beni tanıyorsun.
Tanımaz mıyım canım?
Ay sağ ol. Bu bende kalsa bir sakıncası veya mahsuru var mı?
Yok canım, kalsın tabii, üşüme.
Ay geri vermezmişim ben bunu.
<laughs> Yok, o geçen haftanın hikayesi.
Ay, vallahi ben daha çok belgesel. Canım arkadaşım. Seni öpüyorum. Akşam filan ararım. Ay kız. Yıllar sonra birbirimizi bulduk. Ne iyi ettik değil mi kız?
He vallahi Zeynep, Zerrin.
Sağ olasın canım ya. Başka kefil bulamadım. Kefil olmayınca da kredi vermiyor banka. Neyse 10.000 lira bir şey Allah'tan sana komaz.
Ya.
Senin adın Thomas değil mi?
Allah'tan. Zerrin, bir şey soracağım. Bizim okuldaki Türkçe öğretmeninin adı neydi hatırlıyor musun?
Salih Bey, şişman anne.
Evet. Evet. <laughs> Ne güzel günlerdi o günler.
Günler güzeldi de sen ne çirkindin kız. Var ya dişlerinde o tellerle maşallah bayağı eli yüzü düzgün böyle yüzüne bakılır bir kadın oldun, hayret bir şey.
Sağ ol tatlım. Senin bir programın yok mu bugün?
Ha kovuyor mu beni?
Öyle bir şey demedim canım.
Ha tabii sen ünlüsün ya meşgulsündür şimdi. Halbuki biz sıradan normal insanlar bütün gün boş gezenin boş kalfası değil mi? Neyse senin kıymetli vaktini almayayım ya.
Ay saçmalama Zerrin. Aa, ben öyle bir şey demedim. Ben değişmedim. Ben aynı açılayım. Yani eğer bir programın yoksa bütün günü birlikte geçirelim diyecektim.
Hay yerim seni. Ama şunu daha bir çıtır çıtır yerim, yumurta gibi çocuk vallahi. Ayarlasana kız bana.
Bora'yı mı? <laughs> Sanmıyorum.
Tabii sizin çevrenin parlak oğlanları, senin ünlü arkadaşların bana bakmaz değil mi?
Ne münasebet Zerrin. Öyle demek istemedim.
Eskiden ne güzel birbirimizin beğendiği oğlanlar konuşur. Böyle kağıttan tuzlukla seviyor, sevmiyor yapardık. Hey gidi günler.
Yine yaparız Zerrin. Yine yaparız.
O zaman ayarlasana şunu bana kız. Çok canım çekti biliyor musun?
Ne? Bu az önce demin buradaki olan. <laughs> Yok abi sağ ol. Yok sağ ol, sağ ol. Çok o kadar da umutsuz değilim sağ ol.
Ne var ya? Ortaokul arkadaşım. Fena kız değildir. Ben senin yanında neler gördüm sarhoşken gider kategorisinde.
Tipi değil abi sorun olan. O var ya öyle bir baktı ki bana. O beni eve kapatıp keser, difrize atıp bir sene yer bir sene.
Ay saçmalama Bora. Ne olur ya. Bir yeri kalktı demesinler. Hala çocukluk arkadaşlarıyla görüşüyor. Aynı Açılay, şöhret, televizyon onu hiç değiştirmedi desinler. Bora ben bir halk sanatçısıyım.
Kavram kargaşası ve sessizlik diye 20 dakikalık tek kişilik gösteri yapan bir halk sanatçısı.
Ne var canım? Koskoca şehir tiyatroları var. Neredeyse ülkenin her yerinde seyirci gidip klasik oyunları, koskoca prodüksiyonları yani ana akım tiyatroyu fıstık gibi çok ucuza seyredebiliyor zaten.
Diyorsun.
En azından şimdilik diyorum. Zerrin'le bir çay iç ne olur. Bir çay. Bak bir ay boyunca ütünün çamaşırını ben yapacağım.
Kesmez ama evet.
Nakit mi istiyorsun?
İşte şimdi ilgi çekici teklifler gelmeye başladı.
Nasılsın, iyisin? Anangiller, babangiller, akrabaların iyiler inşallah.
Eyvallah. <clears throat> Siz tam olarak ne iş yapıyorsunuz acaba?
Dans. Dansçıyım.
Dans ne tür?
Her tür. Müşterinin isteğine göre.
Müşteri yani böyle şirket toplantılarında, tanıtımlarda filan?
Artık kısmet. Arzuya göre dans, arzuya göre sohbet şeklinde.
Sohbet. Tek kişilik gösteri gibi.
He, tek kişilik. Tek kişiye gösteriyorum sanatımı. Bir gün kısmetse sana da gösteririm.
Anneanne. Anneanne.
Merhaba, nasılsın nene?
Anneanne yanlış anlamıyorsun değil mi?
Yok, ben yanlış anlamam oğlum. Doğru anlarım, görmezden gelirim.
Anneanne tanımıyorum etmiyorum şey yapma yani.
Tamam oğlum, tamam. Ay gerilere gittim. Rahmetli dedenin de vardı böyle halleri. Aynen ona çekmişsin.
Nasıl halleri?
Bir avam merakı. Sen git tiyatronun primadonnasını bırak, biletçinin sümüklü yeğenine kur yap.
Dedem.
Hık demiş burnundan düşmüşsün. Halbuki olmaz öyle. Başrol oyuncusu başrol oyuncusuna kur yapar. Yardımcı oyuncu da yardımcı oyuncuya kur yapar. Kas sistemi budur. Kaslar arasında geçiş olmaz ki.
Anneanne sevgilim falan değil gerçekten. Aman ha.
Oğlum paralama kendini. Senin bir suçun yok.
Ha.
Ruhun süflüğü ne yapalım?
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.